أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق صلوا على رسولنا محمد صلوا على طبيب قلوبنا محمد Sallu ala şefi'i zunubina ve kurrati a'yuna Muhammed. Kale Allahu Azze ve Celle fi kitab-i kerim. Ve ma khalaqtul cinne vel insa illa liya'budun. Sadakallahu lazim. Ve kale Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Utlubul ilme minel Değerli Müslümanlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdu ki Sizler cennet bahçelerinden bir bahçeye uğradığınız vakitte oralardan faydalanın. Faydalanın. Kalu sahabeler dediler ki ve ma cenneti ya Resulullah ey Allah'ın Resulü cennet bahçeleri nerelerdir? Kale Peygamber Aleyhissalatu vesselam dedi ki mecalisul ilim ilim meclisleridir. Dünyada cennet bahçeleri ilim meclisleridir. Müslüman ilim meclisine uğrayacak, cennet bahçesine uğramış olacak. Müslüman ilim meclisine girmezse cennet bahçesinden uzaklaşmış olur. Peki böyle bir cennet bahçesi varken bir mümin niçin gitmez? Değerli kardeşler, Peygamber aleyhissalatü vesselam cennet bahçesine uğramamızı bizlere tavsiye etmiş ve bu tavsiyesine uymamızı teşvik etmiş. Şu ahir zamanda ölümlerin arttığı, ahir zamandaki ani ölümlerin artmış olduğu şu vakitte insanoğlu Düşünmesi lazım. Mümin düşünüp hareket etmem, etmesi lazım. Üstadımız Mahmud Efendi Hazretleri Vazuna nasihatinde şöyle buyuruyor: Sarhoş adam dostunu bilemez. Sarhoş adam önünü görebilir mi? Göremez. Ne yaptığını bilir mi? Bilemez. Araba sürerken nereye toslayacağını bilebilir mi? Bilemez. Bu adamla bu adam da bilemedi. Gitti bir çöplüğe orada çürümüş, kokmuş, kurtlanmış bir eşek gördü. Ha bizim hanım burada yatıyor. O da onun yanında uzandı. Onunla sabaha kadar uğraştı. Sabaha karşı sarhoşluk gitti. Kokular gelmeye başladı. Yahu ben neredeyim? Ed dünya cifetun dünya pisliktir. Ve talibu Dünyayı talep edenler köpeklerdir diye hadis-i şerif var. Dünya cifedir. Acaba beni kimse gördü mü dedi ve etrafına baktı oradan kaçtı. Soruyorum size nikahsız aile mi daha çürük yoksa çürümüş eşek mi? Nikahsız aile daha çürük. Haram bu pisliklerden daha fenadır. Sarhoş adam Rabbisinin yolunu kaybeder. Biraz kaba söyledim ama ne, de, ne edeyim? Kaba söylenmeyince incelikler anlaşılmıyor. Şarap içen sarhoşluğu gidiyor ama haram sarhoşluğu gitmiyor. Namuslu bir adam, namuslu bir hanım namusunu kaybediyor. Kırk kızıl başa ne yapsın bir Ali Paşa? Bosna hersek Türkiye demektir. Osmanlı devleti Bosna herseyi de almıştı zamanında. Ne zaman nimetin şükrü eda edilmediğinden orası alındı elimizden. Biz de şükretmezsek bu topraklar bizim elimizden alınır. Şükretmezsek bu camiler de elimizden alır. Şükretmezsek bu Kur'an da elimizden alınır. Şükretmezsek bu ilim meclisi, sohbet meclisleri de elimizden alınır. Bosna her sene içindekiler Müslümandı. Avrupalılar içlerine girdi. O kadar çoğaldı ki ne sayılır ne de biter. Bosna her sekte 600 bin kız gitti. Sırplarla evlendiler. Anneleri yakındılar. Etmeyin, yapmayın diye. Kızlar dediler ki ne fark var? Gavurların uşakları ile bizim uşaklar arasında. Onlara sorunca fark yok. Ama şeriata sorunca fark var. Efendi babam derdi ki oğlum insan boğazı ile haram oğlum insan boğazı ile haram ile helali ayırabilir mi? Ayıramaz. Yok insan kendi tavuğunu kesse bir tat bir e, komşunun tavuğunu kesse yese tatlı mı olur? Yok. Anlamaz. Şeriat anlar. Senin nikahlın iyidir. Nikahsız kötüdür. Bin kat güzel olsa bile. Nikahsızdan. Toprak topraklara gidin. Sorun ne güzeller vermiştik. Ne güzellikler vermiştik size. Ne ettiniz onları diye. Onlar da açın bakın diyor sana. Ne hale gelmişler. Biz dini güzelliğe bakalım. Yani ne oluyor? İnsanoğlu ne kadar güzel olursa olsun, dünyanın en güzel kadını şu an gelse ne olacak kardeşim? Toprakta çürümeyecek mi? Toprakta o et parçası olan yüz çürümeyecek mi? O beden çürümeyecek mi? Çürüyecek. Biz dini güzelliğe bakalım. Bosna Hersekleri eğer Kur'an'a merak Kur'an'ı merak etseydiler, çarşaf giyseydiler Allah bu belayı vermezdi onlara. Sizler Türkiye'nin kalesisiniz diyor Mahmud Efendimiz. Kime diyor bunu? Çarşaflara çarşaf müminin korumasıdır kadının korumasıdır kadın tek kıyafeti vardır İslam'da o da çarşaftır çarşaftan başka kıyafeti var mı kadının yok Allahu Teala'nın çarşaftan başka vermiş olduğu örtü emri var mı yok dışarıda vay efendim pardesü giymiş vay efendim işte ee, uzun kıyafet giymiş ama affedersin bütün vücut hatları ortada senin bütün vücut hatların ortada olsa ey kadın, ey İslam'ın kadını, ey Müslüman kadın, ey Müslüman olduğunu iddia eden kadın. Senin bütün vücut hatların ortada olsa istediğin kadar başörtü ört. O başörtü bir işe yarar mı? Seni cehenneme götürür. Evet, şöyle diyebilir miyiz? Cehenneme götüren başörtü. Diyebilir miyiz buna? Diyebiliriz. Daptar taytı altına giriyor, giyiyor. Daptar bir tayt üzerine giy giyiyor. Bir tane başörtü bezini atmış. Affedersin. Her yer ortada. Ondan sonra sende ki ben de cennete gireceğim. Hadi bakayım o başörtü sene cennete mi sokacak yoksa cehennemin dibine mi sokacak? Giyiyor başörtüyü. Evet bir evet boya badana yapmış. Bir makyaj yapmış. Affedersin. Dışarıya türlü türlü kokular parfümlerle gidiyor. Ne olacak bu? Allah muhafaza eylesin. Sizler Türkiye'nin kalesisiniz. Bir çarşaf bütün dünyaya bedeldir. Şimdi millet herkes kudurmaya başladı. Ben de kudurayım diyor. Bak söze bak. Bu sözü gidin Türkiye'deki bütün kitapları araştırın. Bak söze bak. Şimdi millet ne diyor? Herkes kudurmaya başladı. Ben de kudurayım diyor. Öyle mi? Öyle mi abi? Öyle. Şu an öyle mi? Öyle yani şu an. Millet öyle. Kadınlar öyle mi? Millet kuduruyor. Ben de kudurayım. millet kudurdu. Ne yapıyor? Dubai çikolatası aldı. Kudurdu. Kudurmadır bu. Vallahi bir dilimi bile tadını bilmem. Niye gidip alacaksın ya? Pislik yani. Adam satamıyor fıstığını. Fıstığı satamamış. Yurt dışında Avrupa o fıstığı göndermiş. Anladın mı? GDO'lu fıstık. Şeyi bozuk fıstık. Adam diyor ki evet millet Dubai çikolatası. Ben de Dubai çikolatası. De Müslüman alıyoruz. Ben de Dubai çikolatası. Ben sen Dubai'ye gittin mi hiç? Yok. Dubai çikolatası. İşte bu milleti millet herkes kudurmaya başladı. Ben de kudurayım diyor. Herkes kudur. Herkes cehennemin dibine girdi. Ben de cehennemin dibine gireyim diyor. Kadınlar bir araya geliyor. Geçen gün kızdım kadınları. Kızdım. Bir araya geldiğin zaman Allah'ın ayetini, Allah'ın hadisini, Allahu Teala Hazretlerinden korkmayı, Allahu Teala'nın hakkını, hukukunu, Kur'an'ın emir ve yasaklarını anlatmazsanız, vallahi hainsiniz ya. Niye ya? Mümin bir araya Allah için gelmesi lazım. Mümin bir araya Allah şöyle dedi. Resulü Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allah Celle Celaluhu şöyle dedi, buyurdu. Mümin bunun için bir araya gelmiyorsa müminin davası da batıldır. Bir araya geliyor. Felanca moda şöyle, felanca böyle şunu alayım, evime şu takımı döşeyeyim, şu felanca takımı almış, şu felanca düğünde şu kıyafeti giymiş. Ula geberesiye başka işin yok mu senin? Ölüp gideceksin bu dünyadan. İnsan oğlu niçin akıllanmaz? Sa'udü billah. Ya yu'llezina amenu ey iman edenler ittakullah Allah'tan korkun ve kunu olun ma sadikin sadıklarla beraber olun. Allah'tan korkun da sadıklarla beraber olun. Allah'tan korkmayan sadıklarla beraber olur mu? Ağzından ayet hadis çıkar mı? Yok. Bu zamanın kadınları neredeyse falcı olacak. Az kaldı falcılık olacak. Hepsi falcı olacak. Ya felanca falda böyle demiş, felanca şu kahvenin altına bakayım. Şeytan bunların evet bunlar şeytan oyuncağı olmuş. Erkekler de öyle. Adam diyor ben zaten evde duramıyorum. Duramıyorum. Gideyim kahveye, gideyim okeye, bilmem ne. Sanki ölmeyecekmiş gibi bir hayat. Ne diyor Hadis-i Şerif? <Sessizlik> İttakillah. Allah'tan kork. Haysu mekünte nerede olursan ol. Nereden olur nerede olursan ol Allah'tan kork. Bir mümin o zaman Çocuğuna karşı da Allah'tan korkması lazım. Benim evladım büyüyor. Ben evladıma Allah'ın emrini, Allah'ın dinini, Allah'ın emir ve yasaklarını ben yaşadım da mı oğluma öğrettim? Yarın bir gün ben yaşlandığımda saçım sakalım beyazladığı vakitte benim oğlum Allah'ın rızasına uygun bir evlat olup da bana sahip çıkacak mı? Veyahut da Allah'ın emirlerine sahip çıkacak mı? Allah'ın dinine, şeriyete, Kur'an'a sahip çıkacak mı? Böyle bir evlat yetiştirdi mi ey anne baba? İttakillah. Allah'tan korkun diyor Mevla Kur'an'da. Başka bir ayet ayet kerimde Isbiru sabredin. Evet ve sabiru sabırlı bir şekilde ibadetlere devam et. Bir adam ibadet ederken, namaz kılarken şeytan diyor ki sünnet kılma. Evet. Halbuki sünneti kim kıldı? Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Şu anda neredeyiz? Mahmud Efendi Mescidi. Neresi burası? Tatvan. Nere? Bitlis'in bir ilçesi. Türkiye'nin Doğu Anadolu bölgesindeyiz. Şu anda Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bu mescitten kapıyı çalsa, içeriye girse, aleyhissalatü vesselam Efendimiz kıbleye dönse, Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz kıbleye dönüp de Allahu Ekber deyip dört rekat bir namaz kılsa, şeksiz şüphesiz aleyhissalatü vesselam Efendimiz kıldı diye hiç sorgulamadan biz ne yaparız? Onun arkasında hangi namazını kıldığını düşün, sorgulamadan ne yaparız namaza dururuz değil mi namaza dururuz Resulullah çünkü namaz kılıyor Resulullah namaz kılarken biz ne yaparız namaz kılarız Ne büyük hakikatler var değil mi Şimdi millet herkes kudurmaya başladı ben de kudurayım diyor Ders ayetine geliyoruz. Tur suresi 29. ayet. Dün ben yoktum. Bağışır şerif okundu. Biraz lugattır. Tefsir varsa biraz yardım edersiniz. Resulullah hakikatleri Mevla'dan alıp millete beyan ediyor. Resulullah'ın görev ne? Hakikatleri Allah'tan aldı. Millete beyan ediyor. Allahu Teala Hazretlerinden nur geldi. Nur nedir? Kur'an. Kur'an Allah'ın nurudur. Şimdi şu Kur'an-ı Kerim Allah'ın kelamıdır değil mi? Bu Allah'ın nurudur. Peki şeytan bu Kur'an'ı sever mi? Sevmez. Şeytan bu Kur'an'ı okuyanı sever mi? Sevmez. Bu Kur'an'ı şeytan okuyup hayatına tatbik edeni sever mi? Sevmez. Şeytan bu Kur'an-ı Kerim'i okuyu okuyanı sevmediği gibi bu Kur'an-ı Kerim'i hayatına tatbik edeni sevmediği gibi niçin Müslüman şeytanın sevdiği bir şahsiyet olmak için ölüyor? Şeytanın sevdiği bir şahsiyet olmak için ölüyor. Sünnet yok. Kur'an yok. Hadis yok. Hadis-i şerifsiz bir hayat Kur'an-ı Kerim'siz bir hayat, sünnet-i seniyetsiz bir hayat, nasıl bir hayat ki sonu cennet olacak? Cennet ucuz mu öyle? Cennet ucuz değil. Mü'min günübirlik Allah'la konuşma ihtiyacı duymuyorsa o mü'minde bir kanser hastalığı vardır doktora gidip teşhis olması lazım. Bedeni kanser mi? Hayır. Ruhen kanser olmuş. Ruhen evet. Ruhen korona olmuş. Ruhen entübe edilmiş. Ruhen komaya girmiş. Ruhen yoğun bakıma girmiş. Ama o yoğun bakımdaki hasta bir tabakta bir kaşık çorbayı alıp içebilir mi? içemez. Bir bardak su içebilir mi? İçemez. Komada çünkü o yoğun bakımda. Doktorlar içtirir mi? İçtirmez. Değerli kardeşler. Komada bedenen komadayken yiyip içemeyen hasta, bedeni olan hasta nasıl komadayken hiçbir şey yiyip içemiyorsa ruhu hasta olan sünnet kılamaz. Kur'an okuyamaz. Medreseye gelemez. İlim öğrenemez. Ruhen komaya girmiş o. Ruhen entübe edilmiş. Ruhen yoğun bakımda evet bitkisel hayata girmiş. Müminle kafiri ne ayırır diye buyurdu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Farku ma beynene ve beynel müşrikin. Müşriklerle bizim aramızdaki fark Kafirlerle Bizim aramızdaki fark Evet İkametü salen namazdır Namaz Müslüman namaz kılar Kafir namaz kılmaz Müslüman Kur'an okur Kafir Kur'an okumaz Müslüman Allah'la konuşmak ister, namaza dur Müslüman Allah'ın kelamı olan Kur'an'a dalar. Kur'an'ı okuduğu vakitte, misalen söylüyorum, Kur'an'ı açıp okuduğu vakitte, Estaizu Ve en yübe izna da rabbehu enni meseni yadzurru ve ente erhamur <laughs> rahimin. Festecebna lehu fekeşefna ma bihi min durri ve innahu ehle. وأهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا رحمة من عندنا وذكرى للعابدين وإسماعيل وإدريس وذا كل من الصابرين <applause> <applause> وأدخلناهم في رحمتنا إنهم من الصالحين وذا النون ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات فَنَادَى فِي الظُّلُمَاتِ اَنْ لَا illa <laughs> اِلَّا اَنْتَ سُبْحَانَكْ اِنِّي min مِنَ الظَّالِمِينَ Sadakallahu'l-Azim Kur'an okurken Allah'la konuşmanın tadına varmaya evet susamıştır. Müslüman susamıştır. Kafir Allah'la konuşmak istemez. Çünkü Allah'a şirk koşmuştur. Ortak koşmuştur. Tembel Müslüman da Kur'an okumaz. Tembel Müslüman. Tembel Müslüman da hayata İslam'ı tatbik etmez. Dolayısıyla gelelim tövbe etmeye, gelelim Allah'a dönmeye, gelelim Allah'a güzel kul olmaya. Resulullah hakikatleri Mevla'dan alıp millete beyan ediyor. Milletin işine gelmiyor. Minnetin işine gelmiyor. Vaaz dinlemek işine gelmiyor. Ben niye vaaz-ı nasihat dinleyeyim ya? İşine gelmiyor. Kur'an okumak işine gelmiyor. Çocuğunu okula gönderdiği vakitte sabah namazında sabah namazı vaktinde kalkıyor anne teheccüd vaktinde kalkıyor. Anne var ya teheccüd vaktinde kalkıyor. Çocuğun ne yapıyor? Okula hazırlıyor. Okula hazırlıyor. Çocuğun elbiselerini, çantasını, kitaplarını, her şeyini çocuğu dünyasını kazan, kazanacağı dünyalık diploma için çocuğunu ta gece teheccüd vaktinde uyanan anne çocuğunun beslenmesinden tut okula gideceği dünyavi diplomayı alması için gün ne zaman başlıyor? Teheccüd zamanında. Ama o anne baba çocuğunu ne sabah namazına kaldırıyor. Diyor ki bugün tatil. Bugün 15 tatil. Bugün hafta sonu diyor. Çocuğunu sabah namazına kaldırmayan anne baba nasıl bir anne babadır? Nasıl ahiret adamıdır? Nasıl cennet ehli olabilir? Nasıl çocuğuna namaz kıldırmayan, çocuğuna alarmlı bir saat gibi çalar saati gibi çocuğuna oğlum namaz kıldın mı? Oğlum namaz kıldın mı? Namaz kılalım. Mesela bir çocuk diyelim Muaz. Muaz sohbetlere gel gel geliyor. Yaşı küçük olduğu halde Muaz nasıl anne babasını uyaracak? Anneciğim, babacığım ben namaz kılıyorum. demeyecek. Anne baba namaz kıl. demeyecek. Ha anlatsa güzel olur. Anne babasa saygısızlık yapmayarak söyleyecek. Anneciğim, babacığım namaz vakti geldi. Anne baba namaz kılıyorum. Anne baba vakit çıkacak. En son vakit, anne Baba namaz, namazlarımızı kılalım. Diye çocuk da anne baba yoracak. Anne baba da çocuğu yoracak. İslam müessesesinde ne vardır? İslam müessesesinde iyiliği emretmek, kötülükten sakındırmak, do, yamuğu düzeltmek, cehennemli cennet yapmak. Evet cehennem kütüğü olacakken, cehennem odunu olacakken Müslümanlar birbirinin elinden tutup cehennemden cennete götürmesidir. Allah Boluda vefat eden Müslüman kardeşlerimize rahmet etsin. O felakette ne oldu? 80'a yakın Müslüman vefat etti. 80'a e yakın vatandaşımız vefat etti. Nasıl vefat etti? Yanarak. Yanarak. Nasıl kurtulmaya çalışmışlar? Nasıl? Evet, çarşafları ip yapmışlar. Oradan kurtulmaya çalışmışlar. Bolu'daki yangını ve Bolu'daki oteli bir düşünelim. Dünya da öyle bir yer. Eğer anne baba çocuğunu namaza başlatmıyorsa, İslam'ı öğretmiyorsa, gözünün önünde çocuğu yanıyor, haberi yok. Çocuğu da o yangında vefat eden, Allah rahmet etsin, ailelerine de, e, kederli ailelerine de Rabbim Celle Celaluhu, gönüllerine ferahlık nasip etsin. Başları sağ olsun. Onlar için de, İnşallah dualar edeceğiz. Anne baba eğer çocuğuna sahip çıkmıyorsa gözünün önünde o otelde çoluk çocuğuyla birlikte yanan gibidir. Dünyada ölümden sonra tatil köyüne gitmeyeceğiz ha. Öldükten sonra tatil köyü yok. Öldükten sonra tatil köyü evet paketi yok. Sen Firdevs cennetine, sen Adin cennetine sen vesaire cennete, sen vesaire cennete gideceksin. Yerin hazır. Öyle bir şey yok. Sahabe bile kendinden emin değildi. Biz nasıl emin olabiliyoruz? Sahabeler sabaha kadar azap ayetlerini okurdu ağlardı. Ağlardı. O yüzden değerli kardeşler uyanmamız lazım. Rabbim Celle Celaluhu bizleri gayretlenmeyi nasip etsin namazını dost doğru kılan Müslümanlardan olabilmeyi nasip etsin. Rabbim hepinizden razı olsun. Şu meclise uzaktan yakından gelen kardeşlerimizin tüm ölmüşlerimize Rabbim rahmet etsin. Rabbim Celle Celaluhu tüm ölmüşlerimizin mekanı cennet eylesin. Dersin bakın başında okuduğum ayet şu. Estağfirullah. Ve ma halaqtu ben yaratmadım el ins el cinne cinleri ve inse insanları illa bana ibadet etsin yarattım. Dünyada amacımız ibadettir. Evet. Dolaşalım, eğlenelim vesaire. Yok. Sonuç bunun için gelmedik dünya Dünyada eğlenmeye gelmedik. Dünyada ibadete geldik. Okudum ayet. Buydu. Okudum hadis-i şerif de Utlubul ilme velav bisin. Evet, ilim talebet. Çin'de dahi olsa. Çin uzak bir yer, Japonya çok uzak. Saatler. uçakla bile 7-8 saatte ulaşılıyor. Çok uzak. Ama diyor Çin'de bile olsa ilim talep et. O zaman bizim evimiz Çin'den uzak değil de memleketide. Yok. O zaman ne yapmamız lazım? Karar vereceğiz. İlim öğrenmeye geleceğiz. Kur'an'ı öğreneceğiz, hayatımıza tatbik edeceğiz. Tüm ölmüşlerimizin ruhu için. Hususan Bolu'da otel faciasında yanmış olan Müslüman kardeşlerimizin, oradaki vatandaşlarımızın ruhları için, kederli ailelerinin sabrı cemil ve gönüllerinin ferahlanması için, tüm şehitlerimizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.